Helezon pimini çıkarttık. Selman oradan azıcık elini çek. Tamam, şöyle getirdik. Orayı o şekilde tutturduk. Selman.
Telefonu tamam.
İtekle abi.
Seni tekledim.
Vidayı göster. Vida. O dört deliğe vidaları dik getirip taktık.
Görüyor değil mi? Görüyor.
İtekle abi.
Tamam. Böyle tamam takmayacağım.
Tamam, gerek gerek gerek. Sonra bunlar sıkılıyor.
Tamam böyle dur. Ondan sonra sıkıyoruz. O tutturalım. Tamam. Tamam. Şimdi sonra buradaki profili bu şekilde dek getirip vidasını sokup sıkıyoruz.
Değil tamam.
Helezonu bu şekilde kapattık. Arasını. Bu taraf dek gelir. Eğer dek gelmeyecek olursa helezonu az bir şey çevireceğiz. Tamam abi.
Şunu taksın.
Bırak bunu. Burayı da bu şekilde bastık.
Şuna göster.
Burayı da bu şekilde dek getirip vidasını sıkıyoruz. Vidalarını çıkartıp vidasını çıkartıp bunu buraya dek getiriyoruz. Frezenin içindeki yargıya dek gelince vidayı takıyoruz ve sıkıyoruz. Şaft boyunu da
Buradan beş parmak. Az itekle Selman.
beş parmak heh, itekle biraz da.
İtekle.
Bu kadar filan boşluk olsun.
Bu kadar.
Ok da aynı zamanda ayarlanabilir traktöre.
Traktöre göre ayarlanacak bu da.
Heh, tamam. Burada zaten zincirlerin hangi sıraya göre gerdirilmesi gerektiği anlatılıyor. İlk önce buradaki zincir gerdiriliyor. Ön zincir. yirmi iki anahtarla, yirmi iki anahtarla buralar çizilir. Burada kontra somun çizildikten sonra ileri doğru vida on dokuz anahtarla iteklenir. İteklendiği zaman zincir aşağı doğru gerir. Birinci gerdirmemiz burası. Bunu da önde ve arkada bulunan iki tane S N beş yüz on yataklar gevşetilir. Komple çizilmez. Sadece gevşetilir.
Tamam.
Gevşettikten sonra yanlarda bulunan iki taraf, arkada da var. İki tane gijon eşit miktarda sıkılarak gerdirilir. Eşit miktarda sıkılacak, yoksa balans yapar. Tamam. Üçüncüsü ise kayış gerdirmesi. Eğer oralar gerildiği zaman kayış gerginse gerdirmemize gerek yok. Ama kayışta boşluk varsa kayışta bulunan üç tane vida, burada da resimde gözüktüğü gibi bir, iki ve üç vida çizilir, gevşetilir. dört numaralı somun, yani şu somun gevşetildikten sonra önündeki somun sıkılarak fan öne doğru çekilir. Kayış bu şekilde gerdirilmiş olur.
Yağlamayı göster.
Buradaki bulunan büyük delikten şu şekilde şuradan gresi bastığımız zaman fan yağlanır. Bunu günlük yağlamak gerekir. Çünkü çok yüksek devirde dönüyor. Dur dur bir dakika. Sonuncu gerdirme ise helezonları çeviren kayışı gerdirmesi. Buradaki anahtar şey somun çizilir. Buradaki vidanın kontrası alındıktan sonra vida ileri doğru iteklenip kayış gerginliği sağlanır. Burada hortum daha kolay takmak için buradan mandalı açarız. Şunu aşağı indiririz. Buradan hortumu buraya sokarız. Heh. Taktığımız hortumu
Sen.
kelepçeyle buradan iyice sıkarız. Sıktıktan sonra römorkun konumuna göre şunu ayarlayıp çekirdeğin daha tatlı bir kavisle şunu az mısın? Çekirdeğin daha tatlı bir kavisle gitmesi için bunu buradan ayarlarız. Uzun veya kısa. Remorka göre.
Tamam.
Tamam. Remorka filtreyi buradan iki vidayla sıkarız, sabitleriz. Çekirdeğin çıkış yerini buradan zincirle istediğimiz gibi ayarlarız. Daha sonra buradan hortumu bu şekilde sokar. Sağa sola dönerken de hortumun çıkmaması için yayı buradan takarız.
Tamam. Şöyle oyun ortamı. Tamam.
Bu şekilde yay olduğu için hortum buradan çıkmaz.
Tamam. Sen de çekeyim mi?
Tamam. Yayın çalışan kısımları burası, şurası ve şurası yağlanır.
Gel.
Yağladıktan sonra üstteki Yusuf şuraya göstereyim.
Tamam, göster göreyim.
Kontrasomun çizilip buradan sıkılıp yayın gerginliği alınır. Aynı iki tarafı da eşit şekilde gerdiririz. İki tarafında da eleğin yay var.
Tamam.